Akşam sana geliyordum, sabah senden gidiyordum. Gece uyurken seni düşünüyordum. Rüyamda seni görüyordum, seni hayal ediyordum. Sabah seninle uyanıyordum, seninle yürüyordum, seninle çalışıyordum. Her yerimde sen vardın, her şeyim sendin. Seni seviyordum, senden başka da bir şey düşünemiyordum. Bütün gerçeğim sendin, bütün hayatım, bütün attığım adımlar, bütün yürüdüğüm yollar. Sonra, sonra şunu düşündüm. Ben senin hayatında ne kadar varım? Sen ne kadar düşündün beni? Ne kadar benimle ilgili bir hayal kurdun, bir plan yaptın? Şu kadar, şu kadar bile olsa düşündün mü acaba? Ya da sevdin mi? Ama ben senin hayatında hiç yer edinmiyorsam, kalbinde hiç yer edinmiyorsam, kalbimi bu kadar dolduruyorsun, içimi bu kadar yakıyorsun. Niye? Niye? Bu karşılığı olmayan sevgi neden? Özlem neden? Neden bir taraftaki insan kavrulurken, yanarken diğeri buz gibi oluyor? Buna hiç anlam veremiyorum. Hiçbir anlam veremiyorum. Niye ki? Niye hep düşünüyorum? Açıyorum pencereleri. Nefes alamıyor gibiyim. Soluksuzum, solmuş gibiyim. Ne gülmem gülme, ne sevinmem sevinme. Sanki bedenimin yarısı toprakta gömülü.